Hepinize selam arkadaşlar. Ben Batuhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte acı yeme challenge yapacağız arkadaşlar. Ee, bugün efsane ve yepyeni bir videoya karşınızdayım. Acı yeme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Doritos Risk dört nokta sıfır arkadaşlar. O zaman arkadaşlar acı yemeye başlayalım mı? Challenge'ımıza başlayalım mı? Bence başlayalım. Evet arkadaşlar, challenge'ımıza başlıyoruz. Vallahi çok heyecanlandım. Yani ben bu cipsi yiyeli en az arkadaşlar üç yıl önce falan yemiştim. Aynen. Ben bu cipsi üç yıl önce yemiştim. <clears throat> Arkadaşlar acı geldi. Vallahi çok pis acı. Abi vallahi acı lan. Çok kötü arkadaşlar. Bence siz de deneyin. Dilime bakacağım. Aha, dilim boya olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci cipsimi alıyorum. Buraya. Hafif acı. Değil. Yok arkadaşlar, acı yok ya. Cipsin içi bomboş abi. Az önce videodayken dedem geldi. Bütün cipsi yedi ya, bitirdi ya. Şuna bak şuna. Bu cips böyle olamaz ki. Hepsini ben yiyemem. Dedem geldi, bitirdi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir tane YouTuber'dan görmüştüm. Ee, cipsi yerken Berk Coşkun şöyle bir şey yapıyor. Ben şuradan böyle katlıyor da. Hı, tamam. <clears throat> Abi bayağı acı. <coughs> Abi çok kötü acı. Gözlerim sulandı. Vallahi hayatımda bu kadar acı yemedim. Bu abi ağzım var ya şu an kaynıyor. Bir de bu dişi, ay dili mavi yapıyor bakın. Evet, bak şundan. Böyle görüyorsunuz değil mi şunu? Yani o. Bunun içinde boya var herhalde. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben şey yaptım arkadaşlar. Ee, cipsi tabağa döktüm. İşte arkadaşlar dedem geldi demiştim ya. Dedem gelmiş geldi işte bana bu kadar cips bıraktı. Bu kadar cips bıraktı bana. Ben yoruldum hayat. O yüzden bu videoya bir like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz de abone olursunuz, beni mutlu edersiniz. Bir de suyumu tazeledim. Yine su aldım, suyum bitmişti. Hadi devam edelim. <clears throat> Norm normal.
Az önceki az önce <coughs> çok kötü acı arkadaşlar. Boğazım yanıyor. Dilim masmavi. Ya böyle bir şey olmaz ya. Allah. Bu değil. Bu acı değil. Hı. Bu da acı. Aynen acı. Abi acının en acısı resmen ya. Aha buldum. Bakın arkadaşlar şu cipsi. Bu var ya. Şu an acı ha. Bayağı acı. Elime bir geldi. <clears throat> Yemekten korkuyorum. Hadi bismillah. Allahu Ekber. Çok pis acı. Vallahi acı. Bu kadar olmaz abi. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Bak görüyorum. Görüyor musun ya? Yiyorum ya. Boğazımın orada böyle nasıl desem böyle bir, bir şey yersen takılır. Öyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ee, mesela cips ağzımıza atıyoruz. Ağzınıza atınca böyle tam o yerken karar vermeyeceğiz aslında. Yedikten sonra karar verince daha iyi oluyor. Mesela atıyorum ortasında hiç acı falan olmuyor. Yani acı gelmiyor. Ama tam bitirince öyle bir boğazıma ağzıma öyle bir acı acılık çöküyor ki. Çok kötü bir şey resmen.
Değil. De. Şu cipse bakın. Acı. Muhtemelen. <clears throat> En efsanesi bu gibi acılardan. Boyalı ya acı. <clears throat> Bakın boyası da şöyle belli oluyor. Bak görüyorsunuz değil mi böyle? Mavi. Abi bu challenge çok zor ya. Ya zaten şu an kanalımda ilk challenge'ımı yapıyorum. İlk challenge'ım da en zor challenge'ım. Gerçekten. Yok hala. Biraz su içeyim. Su da bitti. Su da bitti. Ben de bittim. Ee, video da bitsin aynen. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videomu, videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Sizlere minnettar kalırım. Ee, ve aşağıdan da bir saniye iki saniyenizi ayırıp bir, bir, bir like tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer beğeni, beğeniyorsanız normal beğeni atın, beğenmiyorsanız dislike atarsanız e, dislike atarsanız ama e, normal beğeni atarsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Aslında bu akşam e, Kafa Topu ikide kışkırtma yapacaktım takım arkadaşlarıma. E, challenge videosu, markete falan gittik. O yüzden ben dedim challenge yapayım. O yüzden hmm, bu cipsi aldım. Aynen. Ama şu an boş içi.
Evet arkadaşlar, ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.